Merhaba arkadaşlar, size MK808 cihazdan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz siyah kutu MK808'in kasası. Dışı plastik komple. Üzerinde ön tarafına baktığımız zaman havalandırma deliklerini göreceksiniz. Yan çevirdiğimiz takdirde cihazımızı 32 GB destekli microSD yuvası, diğer yüzünde OTG portu mini USB formatında. Çevirdiğimiz zaman tam boy USB portunda bir USB girişi ve güç kaynağı bağlayacağımız mini USB portu. Son olarak da diğer yüzünde mini HDMI portunu görüyoruz. Şu dışarıda görmüş olduğunuz parçalar wireless antenleri. Normalde bunlar içindedir ancak ben dışarı çıkarttım çünkü az çekiyor wireless. Şimdi cihazımızın içini açacağım. İçindeki devre kartını size göstermek için. Herhangi bir vidaya sahip değil cihazımız. Kenarlarından tornavidayla hafifçe ayırarak içine ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi cihazın büyük bir kısmını soğutucu kaplıyor. Zaten küçük bir yapısı var. İnce ama ısık bir soğutucusu var. Diğer portlarını görüyoruz monteli bir şekilde. Şimdi tekrar komple çıkartalım cihazımızı. Arka yüzünde de yine büyük bir soğutucu parçası daha var. İşte öndekinin aynısı neredeyse. RAM'leri soğutmak için kullanılıyor. Burada gördüğünüz gibi HDMI portu ve resetleme ve yazılım yüklemede kullanacağımız switch, reset switch'i var. Diğer portlar USB portlarımız. Cihazımız son derece ufak bir yapıya sahip ama çok ısınıyor. Yani üzerindeki soğutucuya rağmen oldukça ısınan bir cihaz. Ekstra soğutucu takılabilir. Kutularında ekstra bir özellik yok. Havalandırma delikleri var sadece. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Cihazımızı tanıttıktan sonra şimdi geldi yan donanımlarını incelemeye. Gördüğünüz gibi masada birçok cihaz var. Ben bunları anlatmaya çalışacağım size. Bu kablo mini USB, tam boy USB çeviren kablomuz. Cihazımızla birlikte geliyor. Bu görmüş olduğunuz mini HDMI'yi yine tam boy HDMI'ye çeviren bir kablo. Bu da cihazımızla birlikte geliyor. Şu parça benim sonradan aldığım bir parça. Kabloyu uzatmak için iki tarafı dişi HDMI kabloları birbirine bağlamak için. Bir micro SD kartımız var. Micro SD yuvasına takıp kullanmak için 8 GB. Cihazımızın zaten 8 GB'lık bir hafızası var. Bu ekstra olarak. Bu görmüş olduğunuz Logitech'in klavye mouse eklentisi. Tek parçayla hem klavye hem mouse bağlayabiliyoruz. Burada 7 portluk bir USB hub'ımız var. Özellikle power, yani güç kaynağı, kendine ait güç kaynağı var ve bu sayede rahatça kullanabiliyoruz. Bu önemli. Çünkü cihazımızın gücü yetmiyor kendi başına. Burada bir USB Ethernet kartımız var. Bunun markası çok önemli. Edimax. Tam olarak ben detaylı size yazarım. Çünkü her cihazı tanımıyor Android ve bu cihaz, daha doğrusu bu Ethernet kartı 100 megabitlik bağlantıyı destekliyor. Bunun dışında bir cihaz almıştım ben. 100 megabitle bağlanamamıştım onunla.
Burada USB hub'ımızın kabloları var. Bir tarafı normal USB, bir tarafı kare USB. Bunun dışında televizyonumuza bağlı bir HDMI kablomuz. Tam boy HDMI. Az önce gösterdiğim aparatla birlikte bu kabloya bağlayabiliyorum. Artı Ethernet portumuz 100 megabit. USB hub'ımızın power adaptörü bulunmakta. Ve son olarak da bir adet güç kaynağı power'ımızı alacağımız mini USB adaptörümüze bağlı. Şimdi cihazımızı çalışır hale getirmeye geldi sıra. MK808'imizi alıyoruz. Önce SD kartımızı, micro SD kartımızı SD kart yuvamıza yerleştiriyoruz. Kolayca girecektir. Ters düz olayına mutlaka dikkat edin. Daha sonra televizyona bağlı olan HDMI kablomuzu ara aparatımıza takıyoruz ki uzatmak amacıyla. İki tarafı da normal USB'dir. Ay pardon, özür dilerim. Normal HDMI'dir. Mini HDMI çıkışınızı aletimize bağlıyoruz. OTG portuna cihazla birlikte verilen mini USB ve dişi USB kablomuzu bağladık. USB hub'ımızın güç kaynağını takıyoruz. Daha sonra USB hub'ımızın yine bağlantı kablolarını, yani USB kablolarını daha doğrusu bağlıyoruz. Bir tarafını USB hub'ımıza, bir tarafını cihazımıza bağlayacağız. Klavye mouse aparatımızı bağladık. Kablosuz aparatımızı, Ethernet kartımızı, USB Ethernet kartımızı hub'ımıza takıyoruz. Ethernet kablomuzu bağlıyoruz. Sıra geldi güç kaynağı ve hub bağlantımıza. Hub bağlantımızı bağladığımız zaman cihazımıza elektrik gelmeye başlıyor. Ancak bu güç yeterli olmuyor. 5 volt 2 amperlik bir USB adaptörle bağlayabiliyoruz MK800 cihazımızı. Gördüğünüz gibi mavi ışık yandı. Kullanıma hazır durumda artık cihazımız. Bu gördüğünüz mouse'umuz Logitech'in K260 Logitech klavyemiz, Türkçe klavye.